Mesela diyelim ki sizin gözünüzü bağladılar ve sizi bir yere götürdüler. Sokağa götürdüler. Sonra gözünüzü açtılar. Siz hiç bilmediğiniz bir yerde, etrafınızdaki binaları hiç tanımadığınız bir yerde tek başınıza kaldınız. Hissedeceğiniz duygu nedir? Tanıdığınız kimse yok. Gördüğünüz hiçbir yeri çıkartamıyorsunuz. Özellikle de böyle hava karanlıksa ne hissedersiniz? Bir korku, bir tedirginlik, ne olacak, neredeyim durumu var. Bu işte özgüvensizlik halidir. Ne yapacağını bilememe durumu, nereye gideceğini bilememe durumu, ortada kalmışlık hissi. Bu özgüvensizliktir. Fakat yürürseniz eğer yolda, o tedirginlikle yürüseniz bile eğer ki bir süre sonra tanıdık bir yer görürseniz yürüyüşünüz değişir. Aa dersiniz, bu bizim arka mahalleymiş. Aslında burayı biliyordum dersiniz, yürüyüşünüz değişir. Sırtınız dikleşir. Ne bileyim, daha kendinden emin yürürsünüz. O tedirginlik hali kaybolur. İşte bu özgüvenlilik halidir. Yola hakim olma durumu. Ben böyle tanımlıyorum en azından. Dolayısıyla yanlış tarafa da gitseniz, doğru tarafa da gitseniz, yaptığınız şeyin sonuçları kötü de olsa buradan bir ders çıkartıp hakim olduğunuz bir yol sahibi olmak özgüvenliliktir diyeceğim şimdi. Bilmiyorum ne kadar doğru tanım, ne kadar yanlış tanım ama siz yorumlayın bunu.